Coconut. Aa, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Patrick'in evinde yirmi dört saat geçireceğim. Hadi başlayalım o zaman.
Patrick uyan. Ne var be Sünger Bob? Alt tarafı şurada iki dakika uyuyordum.
Ya.
İşte. Uyandırayım dedim. Üf be. Neyse.
Aa, kafan çıktı Patrick.
Eh.
Olmadı. Ödümü kopardın.
Ee, hadi ne yap? Sen, be, sen burada ne işin var?
Ee, yirmi dört saat burada kalacağım ben.
Bana niye haber vermedin?
<laughs> Ben.
Neyse. Hadi. Yani niye?
Bu neden durup durup ötüyor?
Zurna zurna niye basıyorsun ona? Aa, başım, başım şişti ya.
Aa, sustur şunu.
Tamam. Zaten susmuştuk neyse.
Geçin de biz sikeyim.
Ya ne yapıyorsun ya? Çık çık.
Oh.
Evet, tamam tuvalete gidebilirim.
Dört.
E, iy, iğrenç koktu. E, iğrenç koktu be.
<laughs>
Neyse.
Ay, elimi yıkayayım. Tamam.
Be. Ben niye kokuyorum?
Salak.
<laughs> He.
Aa, bir dakika. Tuvalette bir şey görmüştüm ben. Gidip bir baksana.
Ne gördün?
Gidip bir bak ya.
Bakayım. Eee Sünger burada bir şey yok.
Be!
Oyun.
Ne?
Hı, bay bay.
Neyse tamam.
Ben gidiyorum.
Nereye ya?
Arkaya.
Neyse.
Beni göremezsin. Aa!
Aa!
Bu yüzeceğim. Ben de yüzeceğim.
Aa, Patrick! Yüzün Yine çıktı.
Aa! Aa!
Tamam tamam panik yapma.
Hadi ben atlıyorum.
Ay. Neyse şu yüzümü çıkartayım da tamam. Evet atladım.
Atlamadım. Attım. Onu atlayacağım.
Güzel koltuklarımızla biz.
Pat!
Aa! Ya düştüm senin yüzünden.
Ben de düşürdüm sana.
Evet sen de ee, şöyle.
Ya çok çok yaramazsın.
Sen yaramazsın.
Neyse. Ben bir şeyler getireceğim.
<laughs> Tamam.
Gelecek. Oo!
Aa! Aa! Sen getirene kadar akşam oldu Patrick.
Ya daha yeni yürüyordum ya.
İyi geceler.
Nereye? Ben televizyon izleyeceğim.
Hadi bay bay.
Haberlere bakacağım. Haberler vardı.
Aa.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Öcü geldi.
Yo, zurna patladı. Ya yeter. Bağırma.
Oha Patrick. Ne kadar komik oluyor ya bu. Nasıl buraya geldi ya?
Niye uyandırdın lan beni?
Öf yeter. Ben havuza gideceğim. Haberler var. Ne oldu haberleri? Evet, haberler kapanmak üzeredir. Bay bay. Ya. Aha. Ee, kardan adam şeyi kapanmak üzeredir. Hmm. Mehtap şeyi kapanmak üzeredir. <laughs> Ya bu ne mehtap şeyi ya? Çok güldürdü beni. Ya.
Bundan bir gün olmaz arkadaşlar. Bay bay.